Abi soru cevap videosu nerede abi? Abi oyun ayarların ne abi? Abi nerelisin abi? O tosbağa nereli? Abi. Bilgisayar ayarların ne abi? Abi sistemin ne? Abi. Benim acilen soru cevap çekmem lazım. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sorularınızı cevaplıyorum. Instagram'dan geçen gün bir soru sormuştum. Bana soru sorabilirsiniz diye. YouTube'da paylaşacağım, içerik üreteceğim diye. Siz de sorduğunuz soruları buraya hepsini kağıt halinde yazdım. Hepsini babamla beraber okuyup cevaplayacağız. Bilginiz olsun. Ya gidiyor, gülme lan.
Gül kızım gül.
Gülme.
Gülmek sana yakışıyor.
Evet Hakan Bey hoş geldiniz. Bunları üzerindeki isimlerle beraber tek tek seçeceğiz. Siz de okuyacaksınız bana ama öyle değil, öyle değil, hemen değil. Öyle bir karıştır ondan sonra baba. Arkadaşlar içeceklerimiz boğazımız kurursa diye. İlk sorumuzu alabilirim.
Ahmet diye bir arkadaşı sormuş.
<laughs>
Nasıl cevap vereceğim bu soruya? Hadi cevap ver de göreyim.
Veririm, söyle.
Hadi yiyorsa cevap ver de göreyim hadi.
Tamam.
Sevgilin var mı? Hadi.
Abi senin mide bulantısı falan var mı?
Hadi cevap ver de göreyim hadi. Hadi. Ahmet.
Bak düşme ha.
Yerleştirmiş soruyu.
Arkadaşlar. Evet var. Babam burada ama yani var. Evet var.
Hadi ikinci soruya geçiyorum şu an.
<laughs> Ay ne dememi bekledin bir dakika, ne dememi bekledin?
Beklemedim yani.
<laughs> Buradan da bolca sevgiler.
Nevzat diye bir arkadaşımız yazmış. Onun sorusunu soruyorum. Yayıncı olmaya nasıl karar verdin?
Yayıncı olmaya nasıl karar verdim? Günlerden bir gün oturuyordum, bir anda ben yayıncı olacağım dedim. Şaka bir yana. Normalde ben video çekiyordum çok önceden. İnsanların böyle video çekip yayın açtığını falan görmüştüm. Çok hoşuma gitmişti. Ben nasıl yaparım falan diye araştırmıştım uzun zaman. Ondan sonra videolar paylaşmaya başladım. Videolar paylaşmaya başladıktan sonra yayın açma planını buldum. Yayın açmaya başladım. Bir yerden sonra da sardı. İnsanlar tanıdı, ben tanıdım. İşte tanıştık öyle. Videolarımızı çektik. Yani böyle başladım yayın açmaya falan. Yani insanlardan gördüm. Benim de hoşuma gitti. Zaten zevk aldığım için de mutlu mutlu yapıyorum.
Tebrik ediyorum.
Eyvallah, teşekkürler.
Şimdi bu arkadaşımızın ismi Ada alt tire alt tire M. En sevdiğin YouTuber.
En sevdiğim YouTuber. Arkadaşlar şimdi bu konuda şöyle söyleyeyim. Küçüklüğümden beri izlediğim bir YouTuber var. Ama tabii onun eski halini daha çok seviyorum. Şu anki halini daha çok farklı içerikler ürettiği için pek izleyemiyor, izlemiyorum daha doğrusu. Ha, önceden sorulsaydı bu soru Takla King derdim. Oyun Portal vardı Selim abi. Onu seviyorum.
Ama böyle P U B G Mobile'da çok sevdiğim bir YouTuber var mı derlerse Kozmik Karınca'yı söyleyebilirim ya, Cem abi. Cem abiyi çok severim ya. Sen ne diyorsun baba?
Ben olsam Ersin abinin yerinde seni takımda tutmam yani.
Ya ne alaka, ben Ersin abi de seviyorum da. Şimdi en sevdiğin abin desen Ersin abi diyeceğim şimdi. Anladın mı?
Ha. Neyse, dördüncü sorumuza geçiyoruz. Salih Bozkurt kardeşimiz yollamış. P U B G videoları çekmende canlı yayına başlamanda en büyük destekçin kimdir?
Yani en büyük destekçim babam ama şöyle bir soruysa kimi gördüğünde başladın tarzındaysa bilmiyorum, öyle bütün Twitch yayıncılarını izliyordum. Ben çekebilir miyim bir soru?
Çek hadi bir soru.
Haydi bismillah. Şöyle verdim Hakan Bey.
Murat Koya diye bir arkadaşımız yollamış.
Murat Koya.
Koya.
Seviliyorsun abiciğim.
Evet.
O kadar işte. <laughs> Adam seviliyorsun abicim demiş. Sen de bunu soru diye koymuşsun buraya.
Teşekkür ederim. Sağ olasın Murat'cığım.
Acaba şöyle mi sormak istedi? Seviliyor musun abi?
<laughs> Ne alaka?
Ha.
Yani o da olabilir. Çek, bir tane daha hakkım var hadi.
Şöyle.
Tosbaga Best diye bir arkadaşımız yollamış.
Evet.
Niye bu kadar yakışıklısın?
Ya bence değilim. O kadar değilim ama tabii yani insanların bazı görünümde yani görünebiliriz ya, bilmiyorum. Görünüyor muyuz? Yakışıklı mıyım baba sence? Babamdan almışım arkadaşlar yakışıklılığı. Ecin şöyle bir tane çek bakalım. Çek, gösterirken çek.
Ben okuyayım mı?
Oku. Kimmiş o arkadaş?
Nevzat Hino diye birisi.
Hino.
Evet.
Tamam.
Başka ne tür oyunlar oynuyorsun?
Dün gece mesela Said abilerle Valorant oynuyorduk. Valorant oynamayı severim.
Dün.
Ha, dün gece oynuyorduk. Ee, The Walking Dead'in oyunu var. Onu oynamayı seviyorum. Hikayeli oyunlar seviyorum. Outlast'ı oynamayı seviyorum. Farklı bayağı bir oyun bitirdim yani. Resident Evil var. Onu seviyorum. Ee, şu an bilgisayarımda indirildi. Battlefield var. Battlefield, G T A beş var. Hepsini oynuyorum ya. Bayağı bir oynadığım oyun var.
Niloy kardeşimiz yollamış.
Nilay. Niloy mu Nilay mı?
Niloy yazmışsın sen.
Niloy. Tamam.
Türkçen bu kadar olduğu için normal.
Tamam.
Kaç yaşında hedefledin e-sporcu olmayı?
Kaç yaşındayız?
Ve
Ben e-sporcu olmayı önceden çok istiyordum arkadaşlar. Ama e-sporcu olmayı bilgisayarda değil tabii. Telefonda istiyordum o zamanlar. Yani böyle e-sporcu olayım, böyle gidelim büyük yerlerde turnuvalar falan oynayalım. Ama ondan sonra baktım yayın yapmak, içerik yapmak daha zevkli. E-sporcu olmaktan vazgeçmiştim. Yayıncı YouTuber olmak daha çok yatkın bastı kafama. O yüzden e-sporcu olmayı çok küçükken istiyordum.
ben bir soru soracağım.
Emülatörden e-sporcu olur mu?
Emülatörden e-sporcu olur mu? Bence emülatörden e-sporcu olur. Ama P U B G Mobile'in biraz üstüne düşmesi lazım emülatörün. Dediğim gibi bence P U B G Mobile biraz üstüne düşse yapılabilir.
Ama ben olsam yayıncıların yerinde şu anda Steam P U B G'ye dönmek isterim yani. Ben şu an yayıncı olsaydım gerçekten yani şu oyunu biraz daha oynam-, oynamış olsaydım ben Steam P U B G'ye gerçekten dönerdim.
Ha, Steam P U B G.
Ve Steam P U B G gerçekten daha iyi yani normal şey olarak. Ha, telefonda dersen mobil olarak P U B G olabilirdi. Teşekkür ediyorum.
Ne demek Hakan Bey? Hadi hızlı çekelim.
Bulut alt dire kırk sekiz kardeşimiz yollamış.
Evet.
Ee, P U B G'ye ne zaman başladı?
Ben ilk önce Steam P U B G oynuyordum. Steam P U B G oynadığım zaman işte başladım. Ne zaman oluyor ya? Steam P U B G iki bin on yedide falan oynuyordum ben. Ya bilmiyorum da ben
Ondan sonra da emülatör şey çıktı işte. Mobil çıktı zaten.
bilmiyorum, ben oynadım. Ondan sonra mobil çıktığını gördüm. Mobile dönmüştüm. Ya, P U B G Mobile iki bin on sekizden beri oynuyorum ama tam P U B G dersen P U B G'yi ben iki bin on altı iki bin on yediden beri oynuyorum.
Ya sezon birden beri hemen hemen oynanıyor.
Çok ara verdim ama çok ara verdim. Babam oynamaya devam etti, ben ara verdim. Hile olayları vardı biliyorsun.
Görkem Kozak kardeşimiz sormuş. Bu kadar güzel P U B G nasıl oynuyorsun?
Ya ben de bilmiyorum ama yani biraz daha elimiz elverişli bu oyuna, bilmiyorum. Birkaç oyuna da elverişli. Ya mouse tutma şeyine bağlı biraz da, bilek konstrant şeyine bağlı. Kontağına bağlı. E ben de küçüm, küçüklüğümden beri mouse tutan bir insanım. Yani rahat hareket edebildim. Bir de Steam P U B G'den P U B G Mobile'e geçince sprey atması biraz daha kolaylaştığı için rahat rahat sprey atmaya başladım yani.
N S sıfır sıfır yedi kardeşimiz sormuş.
Dur ben bitirmedim ama daha baba.
Yani öyle bir bakıyorsun ki bitirmiş gibi duruyorsun.
Konuşmamı Baba konuşmamı bitirmedim daha ben diğer.
E hadi bitir o zaman da.
Benim iyi oynama başlayan sebeplerimden bir tanesi arkadaşlar, ben kendimi durmadan zorlu pozisyonlara soktum. Zor pozisyonlara. Kolay pozisyondan değil, pusmadım. Full zor pozisyonlardan fight almaya çalıştım. Bu şekilde de böyle aim'imiz gelişti. Evet, diğer soruyu alabiliriz.
Tamam, müsaade var mı?
Evet buyurun, buyurun sadesinde.
N S sıfır sıfır yedi kardeşimiz sormuş.
Evet.
Çok güzel bir soru sormuş.
Dinliyorum.
Neden tosbaga? Başka hayvan yok muydu? Zürafa vardı da istemedi. Gergedan olabilirdi.
Gergedan olabilirdi.
Su aygırı.
Kuşu. Benim ilk şeyim, lakabım Legendary'ydi. Legendary Arrow diye bir adım vardı. Ondan sonra ortaokulda mı ilkokulda mı herkesin lakabı vardı. Bana da o zamanlar Ospik diyorlardı, Tospik diyorlardı. Ben de dedim ki lakabım olsun. Ospik, Tospik'i biraz daha böyle olgun bir hale getireyim dedim. Tosbağa'ya çevirdim. Zaten Ospik, Tospik'i de bana şundan diyorlardı. İsmim Osman ya. Ospik diyen vardı. Babam Ospirik diyordu. Tospik diyen vardı. Öyle diyorlardı.
Musa kardeşimiz sormuş. Abi en çok çekmeyi sevdiğim video türü.
Oh.
Yuh. Yuh yuh. Yani video çekiyorsun yuh.
Özür dilerim arkadaşlar. Vlog ya. Vlog. Yani eğlenmeyi seviyorum. En son Furkanlarla bir tane vlog atmıştım. O videoda çok eğlenmiştim mesela. Dur bakayım.
Resu İmahir.
Bu Ece'nin yazısı, evet.
Ya Resu Resu İmahir.
Resmi ima yirdi. Öyle bir şey hatırlıyorum.
Bence çok güzel yazıyorum.
E-sporcu olmayı düşündün mü?
Düşündüm.
Bu kadar.
Bu soru bu kadar. Yani anlattım zaten az önce.
Ali Hamza kardeşimiz.
Evet. Dinliyorum.
Fury ekibinde olmasaydın hangi ekipte olmak isterdin?
Mue. Oradaydım zaten. Oradan FURY'e geçtim.
Baba çektim bana.
Talha Kerim.
Evet.
Peki.
Ne tür içerikler olacak?
Ne tür içerikler olacak? Ya genelde vlog çekmeyi planlıyorum. Vlog yanında biraz da One Man Squad oyun videoları. Başka bir planım yok. Bu kadar.
Barış Çiçek yazmış. Furya ekibine nasıl girdin demiş.
Ha, Fury ekibine nasıl girdim? Şimdi bu zaten yayınlarda da çok sorulan bir soru. Videolarımın altına da sorulan bir çok büyük bir soru. Biz turnuvalara giriyorduk. Turnuvalara girdiğimiz zamanlarda bayağı bir yüksek başarı gösterdik. O zaman Klaus, Arda, ben. Turnuvalarda büyük başarı gösterdiğimizde biraz göze battık. Göze batınca Ersin abi de bizim oynayışımızı beğendi. İlk önce Klaus'a ulaştı. Klaus'a ulaştıktan sonra hep beraber girdik. FURY'e nasıl girdin değil mi bu soru? Tamam.
Hmm, Yusuf Duman kardeşim yazmış. Yayın yapma fikirleri nereden geldi? İlham aldığın bir yayıncı var mı?
Yusuf Duman bu arada maç izlemeye gelen arkadaşım. Gözlüklü olan, en solda oturan.
Hmm, tamam.
Yayın yapmaya nereden ilham geldi? Yayın yapmak. Dediğim gibi eski yayıncıları izliyordum. Eski yayıncılardan da görüyordum. Benim de hoşuma gidiyordu oyun oynamak, insanlara bir şey sunmak. Hem de arkadaş edinmek. İlham aldığım biri varsa Tuğkan abidir ya, Elrain. Elrain. Rane ya da.
Mehmet kardeşimiz yollamış.
Evet.
V S atalım. Ulan burada sormayın bari. <laughs>
Ya bir tane şey yazmış. Ghost atayım mı yazmış? Onun altına bile ya.
Onu da koysaydın.
V S atmayalım arkadaşlar.
Saide Havo. Çel Havo mu? Saidel Havo mu?
Hı hı.
Kardeşim yollamış. Bu kadar iyi oynamayı nereden öğrendin?
Babamdan.
Ha.
Mini Pekka yollamış.
Evet.
Nerelisin?
Giresunluyum. Annem Trabzon'da, babam Giresun.
Buğra Kaan yollamış. En sevdiğin küçük yayıncı YouTuber.
Buğra, Kancım. O P Game.
Küçük değil ki oğlum, eşek kadar adam.
Benim gözümde küçük bir adam.
Küçük bir adam. Adamı rezil ettin lan.
Atmaya başladım.
Hason P M M. Ersin abiyle nasıl tanıştın?
Ya bence bunu yüz yüze tanışma o. Daha mantıklı.
Ya arkadaşlar şöyle tanıştı. İşte bir gün ben Osman Hacca gönderdim.
<laughs>
Ersin de biliyorsunuz yani e, şeyh torunu olduğu için o da hacdaydı.
Şeyh torunu. Oradaydı.
E, Osman'la orada tanıştılar.
Arkadaşlar Ersin abiyle şöyle tanıştık. Bence yüz yüze tanışmamızı anlatayım. Normal tanışmamız zaten liglerde oldu ama şöyle yüz yüze tanışmamızı anlatayım.
Ersin abiyle bir gün konuşurken Ersin abi beni yanına çağırdı. Bir kafede buluşmuştuk. Serkan abi, ben, Ersin abi, Caner abi oturup sohbet etmiştik.
Ömer kardeşimiz yollamış. Abi sence P U B G'ye kaç T L yüklemişsindir?
Bunu babam cevaplasın.
Arkadaşlar araba alırdım, araba. beş yüz bin falan olmuştur yani.
Rahat.
Süleyman diye bir kardeşimiz yollamış. Abi babanla daha fazla video çekmeyi düşünüyor musunuz? Bu video son. Daha yok artık yani.
Hayda, nereden çıktı baba? Arkadaşlar babamla video çekmeyi düşünüyorum ama her zaman da değil. Çünkü babam çalışıyor ve her zaman da müsait olmuyor. Böyle zaten boş anını yakaladım. Çekiyoruz. Ee, başka video çeker miyiz? Belki balığa gidersek çekebilirim. Ya ben bilmiyorum, belki de gezersek, tatile gidersek çekebilirim.
Tabii bir şeye gitme imkanımız var. Miami, Kaliforniya, o taraflara gidebiliriz.
O tarz gideceğiz arkadaşlar.
Yani Ahmet Savcı TikTok'tan tanıyorum. Sevdiğim bir kardeşim. O yollamış. Ne zaman U C basacaksın?
Ne zaman U C'ye basacağım? Bilmiyorum. Şu an bir U C'ye basmam.
Babanın rız-, babanın rızkına ne zaman tek atacaksındır gibi yani.
Ha, aynen. U C basacak mıyım? Şu an basmayı planlamıyorum. Şu an gerek yok U C basmaya. Ama bilmiyorum, ben iç-, içerik için belki basabiliriz, bilmiyorum.
Gamer Pro diye bir kardeşimiz sormuş.
Evet.
E-spor takımı kuracak olsan adı ne olurdu?
Oo.
Evet, güzel bir soru. Gerçekten güzel bir soru yani.
Harbiden çok güzel bir soru. Bak harbiden düşündürücü bir soru.
Gerçekten güzel.
Ya.
Aa, soru bitmiş. Bunu düşün o zaman, soru bitmiş.
Tamam. Bunu bir düşünelim o zaman. Böyle cafcaflı bir ismi olacağını düşünüyorum.
Cafcaflı takım. Tamam işte, cafcaflı.
Cafcaflı yok yok.
Cafcaflı e-spor.
Ya ben benim ilk kurduğum klanı seviyorum adını ya. Büyük ihtimalle agresif olurdu. A G R.
Kral.
Yapabilirdim. Yapabilirdim ya.
Ya ben kurayım. Çuf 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 çuf. Neyse. Bitti. Bitti.
Hı hı.
Sen buz yemeye devam et. Bitti.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Ee, sorularınızı cevapladım. Gelen sorular bunlar bu arada. Daha fazla soru gelmedi. Belki bunun part ikisini de çekebiliriz biraz zaman geçtikten sonra. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalı beğendiyseniz abone olabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz de like atabilirsiniz. Babamla daha çok içerik gelsin derseniz ise yorumlarda hepinizi beklerim efendim. Babacım Allah'a emanetsin. Görüşürüz. Takılırız bir ara. Haberleşiriz. Hadi eyvallah. Hadi eyvallah.
Mümkünse.